Cuma gününün önemi nedir? Cuma gününü en güzel şekilde idrak etmek için neler yapılmalıdır? Cuma günü hangi surelerin ve zikirlerin okunması güzeldir? İslam'da bazı vakitlerin diğer vakitlere nazaran üstünlüğü vardır. Örneğin Ramazan ayı diğer aylardan, Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı kılınmıştır. Allah şerefli kıldığı muhtelif zamanları, Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz aracılığıyla bildirmiş, Efendimiz bu vakitlere mahsus davranış ve ibadetlere dikkat çekmiştir. Bu münhasır vakitlerden, her hafta idrak edilen Cuma günü, inananların yenilenmesine ve toplanmasına vesile olan bir bayram günüdür. Cuma gününün önemi ile ilgili ayet-i kerime. Cuma günü ve cuma namazından Kur'an-ı Kerim'de aynı ismi alan surede şöyle buyrulur. Ey iman edenler! Cuma günü, ezanla, namaz için çağrıldığınız zaman, derhal Allah'ın zikrine gidin. Alışverişi, işi gücü bırakın. Eğer bilirseniz, bu sizin için daha hayırlıdır. Elbette bunun aksi hayırlı değildir. O namaz kılınınca da yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın. Allah'ı çok zikredin ki, dünya ve ahirette umduğunuza kavuşasınız, kurtuluşa eresiniz. Cuma gününün önemi ile ilgili hadisi şerifler. Hazreti Peygamber Efendimiz Cuma günü hakkında şöyle buyurmuştur. Cuma günü günlerin efendisi ve Allah katında da en mühim olanıdır. O, Kurban ve Ramazan bayramı günlerinden daha mühimdir. Cuma gününde şu meziyetler vardır. Allah Adem'i o günde yarattı. Allah Adem'i yeryüzüne o günde indirdi. O günde öyle bir an vardır ki kul haram bir şey istememek kaydıyla Allah'tan ne isterse mutlaka Allah verecektir. Kıyamet o günde kopacaktır. Yüce makama erişen melekler, gök, yer, rüzgarlar, dağlar ve deniz cuma gününün heybetinden korkarlar. 5 vakit namaz ve bir sonraki cumaya kadar cuma namazı, büyük günahlar işlenmediği sürece aralarındaki günahları affettirir. Cuma gününde öyle bir an vardır ki şayet bir Müslüman namaz kılarken o vakte rastlar da Allah'tan bir şey isterse, Allah ona dileğini mutlaka verir, buyurdu ve elleriyle onun çok az olduğunu işaret etti. Ebu Hureyre şöyle dedi. Resulullah şöyle buyurdu. Sizden hiç kimse cuma günü oruç tutmasın. Ancak cumadan bir gün önce veya bir gün sonra oruç tutarsa bu ayrıdır. Cuma günü yapılması faziletli olan davranışlar. Cuma gününe özel temizlenmek. Banyoya girmek, cuma abdesti almaya niyet ettim diyerek güzelce tepeden tırnağa tertemiz yıkanmak.
Tırnak kesmek, dişleri misvaklama. Bunlar yüzyıllardan beri Müslümanların uyguladığı temizlikle ilgili güzel şeyler. Ağzın temizliği, vücudun temizliği, koltuk altlarının temizliği, parmakların, tırnakların temizliği. Peki, Cuma günü bir insan bu temizliği yaparsa ne sevap kazanıyor? 7 günlük geçmiş günahı affediliyor. Her cuma böyle abdest aldığı zaman günahları siliniyor. Tertemiz oluyor. Cuma namazına erken gitmek. Cuma namazına ilk gidene, deve kurban etmiş gibi sevap veriliyor. 7 kurban kadar. Sonra bir kurbana iniyor. Sonra daha az, sonra daha az. Artık imam hutbeye çıkıp konuşmaya geçtiği zaman melekler de onu dinleyecekleri için camiye gelenlerin ismini yazan defterler artık kapanıyor. Geç kalınmış oluyor. Erken gitmek ve cuma hutbesini dinlemek lazım. Kehf suresi okumak. Cuma günü Kehf suresini okumanın 10 günlük günahların affına vesile olacağı bildiriliyor. Peygamber Efendimiz'e salatü selam getirmek. Peygamber Efendimizin, kendisine salatu selam edenin ismini yanındaki manevi bir sayfaya, nurlu bir sayfaya yazdığını hadis-i şerifler bildiriyor. Mesela Efendimiz şöyle müjdeliyor. Kıyamet günü bana insanların en yakını, bana en çok salavat okuyandır. Her kim benim üzerime salavat getirirse, Allah bu yüzden ona 10 misli mağfiret eder. Allah'ı anmak. Cuma günü 100 salavatı şerife okumalı. Sonra, mübarek kelimeleri ihtiva eden ibareleri 100 defa söylemek. Kabir ziyareti yapmak. Kişinin geçmişlerinin annesinin, babasının, dedelerinin, akrabasının, hocalarının, sevdiklerinin kabrini ziyaret etmesi çok güzel olur. Ziyaret edemezse uzaktan Yasin, Tebareke ve çeşitli sureler okuması, hatim indirip sevabını onlara bağışlaması güzel olur. Hasta ziyareti yapmak. Cuma günü hasta ziyareti son derece sevaptır. Hastalar hastanelerde boynu bükük, dertleriyle mücadele ediyorlar, dertleşiyorlar. Bir Müslüman gidip onları ziyaret ettiği zaman gönülleri hoş oluyor. Gönül yapmak da Kabe'yi yapmak gibi, tamir etmek gibi, imar etmek gibi sevaplı oluyor. Sadaka vermek. Fakir, yoksul insanlar var. Onlardan bildiklerimize yardım etmeli. Tanıdıklara, yakın çevreden başlayarak bildiği insanlara hayır ve sadaka yapmak. Akrabaya hem ziyaret etmek, hem de ihtiyacı varsa onun ihtiyaçlarını görmek cuma günü yapılacak güzel işlerden. Bu bilgiler ışığında, cuma günlerinin haftanın en özel günü olduğu, Müslümanların bugüne bayram günleri gibi özel ihtimam göstermesi gerektiği daha iyi anlaşılıyor. Cuma günü selam vermeyi ve gülümsemeyi artırmak, hediye ve ikramlarda bulunmak etrafımıza da bugünün farklı olduğunu hissettirmeye vesile olacak kolay adımlardır. Efendimizin tavsiyelerine uymayı Yüce Mevla bize nasip etsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.